Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve evfû bil ahd innel ahde kâne mes'ûlâ. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül hâşimiyyül kerîm. Ve nahnu alâ mâ kâle rabbuna ve hâlikuna ve râzikuna ve mevlâna mineşşâkirîneşşâhidîn. Allahu a'lemu bimurâdihi ve esrâri kitâbih. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala kurreti a'yunina Muhammed. Hacı abi şunun bir tanesini kapat ver. Ortadaki. Serinlik yeter.
Çok soğuk. Şunu kapasın da
Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri bu aciz günahkar kulunun lisanından sudur edebilecek olan hata ve kusurları Mevla hufz emin eyle. Thaniyen okuyup dinleyip mucib ve muktezasıyla cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e güzel ameller, güzel ahlaklar nasip eyle. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Birkaç haftadır ahde vefa, verilen sözü yerine getirmek, yapılan anlaşmaya riayet etmek, verdiği sözde sadık kalmak, bozmamak hakkında efendim sohbet yapıyoruz. Kul evvela Allah'a verdiği sözü unutmayacak. Allah'a verdiği sözden vazgeçmeyecek. Allah'a verdiği sözü Celle ve Ala'ya verdiği sözü bozmayacak. Hocam ne zaman söz verdik ki? Dedik ya, Elestu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Galu bela. Onlar da hepsi evet dediler. Sen bizim Rabbimizsin. Fakat gelin görün ki orada verdiğimiz sözü birçoğumuz burada tutmadık. Rabbimiz Allah dedik, yolundan gitmedik. Verdiğimiz sözü tutmadık. Oysa biz senin kulunuz dedik. Ama başkalarına kul olduk. Maddeye kul olduk. Şehvete kul olduk. Şeytan veya şeytanilere kul olduk. Bir kısmımız tağutlara kul oldu. Allah'a kulluğu unuttuk. Aklımızın ucuna bile gelmiyor. Sıkıştığımız zaman dönüyoruz ama iş işten geçiyor.
Nasıl sıkıştığımız zaman dönüyoruz? Başımız ne zaman derde, belaya, musibete, sıkıntıya düştü, o zaman Allah diyoruz ama onun da pek faydası olmuyor. Niye olmuyor? Sözümüzde durmuyoruz ki. İşimiz düzelsin tekrar yamuk yapacağız. İşimiz düzelsin tekrar yamuk yapacağız. Bu hususta güzel bir mesele var, onu anlatayım ben size. Tarihte Gaznevi Devleti diye bir devlet oluşmuş. Bu Afganistan, Pakistan oralarda bir yerde. Bunların meşhur bir sultanı vardır, Mahmud el-Gaznevi diye. Büyük, salih, takva, Allah dostu, mücahit, Allah için ömrünü harcamış. İnsanlara adaletle davranmış. Güzel bir sultan. Allah böyle sultanların eksikliğini vermesin.
Amin.
Hindistan'daki İslam'ın yayılmasında en büyük katkıda bulunan bir sultan. Hindistan'a ilk seferini yapacağı zaman diyor ki ya Rabbi, bu seferimden elime ganimet olarak geçenleri senin rızan için fakire fukaraya dağıtacağım. Senin rızan için. Sefere gidilir. Seferde o gaza için gittiklerinde Allah zafer nasip eder. Tahminlerinin de üstünde ganimet elde eder. Tahminlerinin çok üstünde. O ganimetlerin fakire fukaraya verilmesi hususunda vezirleriyle danışır. Vezirleriyle bir konuşma yapar. Der ki ben Allah'a böyle söz verdim. Fakire fukaraya dağıtacağım dedim. Şimdi bunları sözümü yerine getireceğim. Vezirleri der ki aman sultanım sen ne yapıyorsun? Böyle hiç olur mu? Bu kadar asker niye çarpıştı? Sen bunu gel askerine dağıt. Askerine dağıtmazsan bu asker bir daha gelip savaşmaz. Tekrar gelmez. Ya boşu boşuna ça- şey yapıyoruz, sıkıntı çekiyoruz, hayatımızı tehlikeye atıyoruz. Ama karşılığını fakir fukara alıyor, bize bir şey gelmiyor derler. Gel sen bu dediğini yapma, askere dağıt. Sultanı tereddüde düşürürler vezirleri. Vezirin iyi olmazsa seni rezil eder. Sultanları sultan eden vezirleridir. İyiyse. Kötüyse de kötü eden yine vezirleridir. Danışmanlarıdır. Çok önemli. Danışman, vezir çok önemlidir yani.
Bakar ki oradan bir meczup geçiyor. Allah delisi bir Allah dostu, Allah delisi, meczup. Der ki şu meczubu çağırın. Bunlar kimsenin hatırını saymazlar. Doğru bildiklerini söylerler. Vezirmiş, sultanmış, padişahmış, ağaymış, paşaymış, kimseyi takmaz bunlar. Çünkü onlar Allah'ın kulu. Başkasını takmazlar. Çağırtırır o deli gibi gözüken meczubu. Der ki ben bu sefere çıkmadan böyle böyle demiştim. Gelen ganimeti fakire fukaraya dağıtacağım demiştim. Allah da birçok ganimet verdi. Şimdi vezirlerim diyor ki aman böyle yapma. Gel sen bunu askere dağıt. Asker yoksa bir daha savaşmaz diyor. Ne dersin diyor. O meczup halkın nazarında deli, hakkın nazarında veli, Allah'tan başka kimsenin hatırını saymayan birisi padişaha, o Mahmud el-Gaznevi'ye bakar, der ki sultanım, o söz verdiğin Allah'a bir daha işin düşmeyecekse vezirlerin dediğini yap. O söz verdiğin Allah'a bir daha işin düşmeyecekse o vezirlerin dediğini yap. Yok, bir daha işin ona düşecekse ona verdiğin sözü tut ki sana yardım etsinler. Bunu niye anlattım şimdi? İnsan kendi nefsinin, zevkinin, hevasında koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor. Sanki haşa haşa Allah yokmuş gibi yaşıyor. İşi düştüğü zaman Allah'a geliyor. Allah'a geliyor ama tövbe ederek gelmiyor. O geçmişindeki yanlışından vazgeçerek gelmiyor. Şu işimi, sıkıntımı gider, ben tekrar geri gideceğim eski halime diyor. O maksatla geliyor. Öyle olmaz. Sözümüzde duracağız. Sözümüzü yerine getirmeye çalışacağız ki Allah sıkıştığımız zaman ne yapsın, bize yardım etsin. Rahatlık anında Allah demeyen, sıkındığı zaman, sıkıldığı zaman, dara düştüğü zaman, mecbur kaldığı zaman Allah yine desin ama biraz icabeti zor olur. Neredeydin rahatken? Varlık içindeyken? Derdin kederin yokken niye Allah demiyordun da sıkıldığın zaman Allah diyorsun? Müslüman her halükarda Allah'ın kulu olmalı. Varlık anında da, yokluk anında da. Rahatlık anında da, sıkıntı halinde de. Sağlıkta da, hastalıkta da. Fakirken de, zenginken de.
Her halükarda Allah'a kul olmalı, Allah'a kulluktan yüz çevirmemelidir. Allah'ın kullarına verdiğimiz sözlerde de sadık olmalıyız ki mümin olduğumuz zuhur etsin. Bu komşun olabilir, eşin olabilir, efendim iş ortağın olabilir, işçin olabilir, patronun olabilir, olabilir, olabilir. Devletler kendi arasında olabilir. Anlaşmalara riayet edilmelidir. Bunu bize Allah öğretiyor. Bunu bize Celle ve Ala öğrettiği gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öğretiyor. Bu hususta bakın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Men kâne beynehu ve beyne kavmin ahdun. Her kimin kendisiyle bir kavim, bir millet, bir topluluk, bir cemaat, bir cemiyet neyse artık arasında ahit varsa, anlaşma varsa, olur ya, bir kişiyle bir devlet arasında olabilir, bir kişiyle bir millet arasında olur, bir kişiyle bir aşiret arasında olur, fark etmez kimin arasında. فَلَا يَحُلَّنَّ عَهْدًا, ahdini bozmasın. Anlaşması varsa anlaşmasını ne yapmasın? Bozmasın. İlk bozan o Müslüman olmasın. وَلَا يَشُدَّنَّهُ, anlaşmasını da zorlaştırmasın. İlk anlaşma neyse o. Onun üstüne tekrardan zorlaştırma olmaz. O da bir çeşit bozmadır yani. İlk önce böyle anlaştık, böyle anlaştık. Ama evet. Hatta yamziya emedu, ta ki o anlaşmanın müddeti bitinceye kadar. Beş seneliğine anlaştık, on seneliğine anlaştık, üç seneliğine anlaştık. Bu anlaşmanın müddeti bitinceye kadar. Ev yumbada ileyhim ala seva, yahut da karşılıklı birbirlerine anlaşma bozulursa o da müstesna. Karşılıklı. Ya biz böyle anlaştıydık ama bunu bozalım. Bozalım mı? Bozalım. Tamam. Karşılıklı bozulsun. Oluncaya kadar. Başka türlü anlaşmayı bozmak şer'an caiz değil. Dinen caiz değil. Bunun tarihte inanılması mümkün olmayan örnekleri var. İnanılması mümkün olmayan örnekleri var. Çok ilginç. Mesela bunlardan yine bir tanesinde İmam-ı Müslim'in rivayet ettiği bir hadis. An Huzeyfe ibn-i Yaman radıyallahu anh. Hazreti Huzeyfe rivayet ediyor. Kâle mâ mena'ani en eşhede bedran illa enni haractu ana ve ebi Hüseyin.
Diyor ki Bedir Savaşı'na katılmama engel olan şey ben ve Ebu Huseyb ismindeki, bu da Hazreti Huzeyfe'nin babasıdır. Ebu Huseyb dediği kendi babası, ismiyle, lakabıyla söylüyor. Çıktık, yola çıktık. Kâle fe ehadena kuffâr Kureyş. Bunlar Yemenlidir aslında. Huzeyfetül Yemani denmesi onun içindir. Yani Yemen asıllıdır. Çıkıyorlar Yemen'den. Niyetleri Medine-i Münevvere'ye gitmek. Allah Resulüne kavuşmak sallallahu aleyhi ve sellem. Ama yolda bizi Kureyş kafirleri yakaladı. Yakaladılar bizi. Kâlu innekum turidûne Muhammeden. Dediler ki siz Muhammed'e mi gitmek istiyorsunuz? Onun yanına mı varmak istiyorsunuz? Fekulnâ mâ nuridu. Dedik ki biz onu istemiyoruz. Korku içindeler. Emanları yok. Müslümanlıklarını gizliyorlar. Yok, biz onun yanına gitmek istemiyoruz. Mâ nuridu illel Medine. Biz ancak Medine'ye gitmek istiyoruz. Yoksa varıp da Muhammed'e katılacak değiliz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar selavat getirmiyorlar tabii, biliyorum, inanmadıkları için. فَأَخَذُوا عَلَيْنَا عَهْدَ اللّٰهِ وَمِيثَاقِهِ لَنَنْصَرِفَنَّ اِلَى الْمَدِينَةِ وَلَا نُقَاتِلَ مَعَهُمْ. Bizden ahit aldılar. Söz aldılar. Ne diye? Allah'ın ahdini, Allah'ın mithakını aldılar. Biz sadece ve sadece Medine'ye gideceğiz, onunla beraber olup savaşmayacağız diye bizden söz aldılar. Gideceksiniz Medine'ye, serbestsiniz. Ama söz verin bakayım, ahit verin Allah adına. He? Gideceksiniz, onunla beraber savaşmayacaksınız. Onlar da kabul ediyor. Serbest bırak. فَاَتَيْنَا رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Vardık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına. فَأَخْبَرْنَاهُ الْخَبَرِ. Olayı anlattık, haberi verdik. Böyle böyle oldu, böyle böyle oldu ya Resulallah dedik. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam dünya liderlerinden herhangi bir lider değil. Hazreti Muhammed aleyhisselam kendi şahsına bir din uyduran sahte peygamber de değil. Hazreti Muhammed aleyhisselam dünya için sadece çalışıp ahiretten habersiz olan bir sahtekar da değil.
Her şeyinde Allah'ın murakabesi altında olduğunu bilen, vahiyden habersiz bir harekette bulunmayan, vahiyle hareket eden, Allah'ın vahyiyle dinini inşa eden, Allah'ın vahyiyle insanlara ulaşan hak peygamber, ahir zaman nebisi. Ne diyor? Diyor ki فَقَالَ اِنْصَرِفَ. Geri dönün. Yani gelmeyin, katılmayın bize. نَفِي لَهُمْ بِعَهْدِهِمْ وَنَسْتَعِينُ اللّٰهَ عَلَيْهِمْ. Biz sizin onlarla yaptığınız anlaşmayı yerine getiririz. Anlaşma yaparız. Yerine getiririz. Onlara karşı da Allah'tan yardım dileriz. Gelmeyin biz. Madem Allah'ın adını andınız, madem Allah adına bir anlaşma yaptınız, gelmeyin siz. Siz durun. Onlara karşı da biz Allah'tan yardım dileriz. Eğer dünya lideri olsaydı, lan geç be arada, sahtekarlar onlar, bırak gel katıl derdi. Derdi. Ama Allah adı geçtiği için Allah bunun hesabını sorar diye ne yapmıyor? Askere ihtiyacı olduğu halde, yardıma ihtiyacı olduğu halde o iki ferdin kendisiyle beraber savaşa gelip katılmasını istemiyor. üç yüz on üç kişilerdi. Sayıları üç yüz on üç kişi. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hak peygamber oluşunun bir alametidir muhtemelen. Şimdikiler ne yeminler ederler, ne anlaşmalar yaparlar, ne söz verirler. Hepsinden vazgeçerler. Çünkü onların ahiret derdi var. Allah'a imanları ya yok ya da çok zayıf. Başka bir örnek daha vereyim ben size. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bin beş yüze yakın bir sahabe ile ihramlarını Zülhuleyfe'de giyerler ve Mekke-i Mükerreme'ye ümre yapmaya çıkarlar. Hicretin altıncı senesi. Hudeybiye denilen yere geldikleri zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bin beş yüz kişiyle ümre yapmaya geldiğini duyan Mekkeli müşrikler hemen telaşlanır. Askerlerden suvari olanları hazırlarlar hemen. Sakın ha Muhammed'i göndermeyin, geçittirmeyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu durumdan haberdar olunca onlardan gelen sözcülerine der ki biz kötü niyetle gelmedik. Savaş niyetiyle de gelmedik. Bakın yanımızda böyle çok silah yok. Sadece yolda düşmana karşı veya tehlikeye karşı koruyalım kendimizi diye kılıçlarımız var. Başka bir şeyimiz yok.
Biz Allah için Allah'ın beytinde umre yapacağız ve geri döneceğiz. Yok derler. İkinci bir elçi gelir, ona da yok derler. Efendimiz Hazreti Osman Efendimiz'i gönderir. Osman bin Affan radıyallahu anh'ı gönderir. Git bunları anlat. Kötü niyetli değil. Üç gün bize müsaade etsinler, ümremizi yapalım, çekelim gidelim. Yine yaptırmazlar. Hazreti Osman'a derler ki bak Kabe orada, git sen kendin umreni yap, tavafını yap istediğin kadar. Ama Muhammed'e de ordusuna da onunla beraber gelen umrecilere de müsaade etmeyiz. Kimden izin aldılar da geldiler? Kimden izin aldılar da geldiler? Müsaade etmezler. Uzun hikaye, bunu anlatacak değilim. Başlı başına uzun bir konu. Hasılı kelam, anlaşma yapılmak zorunda kalır. Hudeybiye'de bir anlaşma yapılmak zorunda kalır. Anlaşma için Süheyl isminde Mekkeli müşrikler bir elçi gönderirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim geldi onlardan? Derler ki Süheyl. İnşallah Allah kolaylaştıracaktır. İsminden kolaylık manası anlar Efendimiz. Onun ismi kolaylıkla ilgili bir isim. Sehil kelimesinden türetilmiş. Allah kolaylaştıracak işimizi de anlaşmaya otururlar. Ama anlaşma şartları çok ağır. Hazreti Ömer hop kalkıyor, hop oturuyor. Ya Resulallah, bu anlaşmayı nasıl kabul edeceğiz? Bu şartları nasıl kabul edeceğiz? Otur yerinde ya Ömer. Sabırlı ol ya Ömer. Yok, kalkıyor oturuyor, kalkıyor oturuyor. Çok ağır. Nedir o? Bu sene gideceksiniz, ümre yapmayacaksınız. Seneye gene bizim müsaade ettiğimiz zaman gelip ümrenizi yapacaksınız. Kazasını yapacaksınız. Şimdi yok. Gel git. İki, anlaşma on seneliğine yapılıyor. Üç, bizlerden birisi Müslüman olur da Mekke'ye giderse onu bize geri iade edeceksiniz. Müslüman oldu, kaçtı gidiyor. Medine'ye kaçtı. Kabul etmeyeceksiniz onu diyor. Bize geri vereceksiniz. Ama sizden birisi dinden geri döner, kafir olursa Müslümanken, bize gelirse biz sana geri vermeyeceğiz. Biz size geri vermeyeceğiz. Bu ve buna benzer anlaşmalar. Besmele'yi yazdırmıyorlar. Rahman Rahim yazdırmıyorlar. Peygamberimize Allah'ın Resulü dedirttirmiyorlar. Sildirtiyorlar Hazreti Ali Efendimiz. Bu anlaşmalar yapılır. Hazreti Ömer istese de yapılır, istemese de yapılır. Allah'ın Resulü Allah'ın vahyiyle hareket ediyor.
Anlaşma imzalanır, mühürlenir. O sırada ayaklarında zincir, ellerinde zincir bir sahabe geliyor. Genç bir sahabe. Ebu Cendel ismi. Kaçmış. Kaçmış, ellerindeki zincirlerle, ayaklarındaki zincirlerle hapsedildiği yerden kaçmış gelmiş. Ey Allah'ın Resulü, beni bu zalimlerin elinden, kafirlerin elinden kurtarın diyor. Ey Müslümanlar, beni kurtarın. Alın götürün beni de Medine'ye. Kim biliyor musunuz Ebu Cendel kim? Anlaşmayı yapan Süheyl'in oğlu. Babası kafir, oğlu Müslüman olmuş. Oğlum Müslüman oldu, Medine'ye Muhammed'in yanına kaçmasın diye ayaklarını zincire vurdurtmuş. Ellerini zincire vurdurtmuş. Ama bir fırsatını buluyor, kaçıyor geliyor. Beni diyor, kurtarın bunların elinden. Ya zor bir durum. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Ya Ebu Cendel, daha yeni anlaşma yaptık. Daha yeni anlaşma yaptık. Neydi şart? Birisi Müslüman olur da onlara katılırsa geri iade edecek. Geri verecek. Müslümanlardan birisi kafir olur, kaçarsa onlar geri vermeyecek. Daha yeni anlaşma yaptı. Sabret ya Ebu Cendel. Allah sana ve seninki gibilere bir yol açacak. Sana ve seninki gibilere bir yol açacak, bir çare açacak. Sabret ya Ebu Cendel. Ağlıya ağlıya Ebu Cendel bağıra bağıra Müslümanlar beni bırakmayın bunların eline diye diye babası tarafından geri götürür. Anlaşmanın önemine bir bakın. Anlaşma bu kadar önemli. Onun için Müslüman ahdinde, anlaşmasında sadık olacak. İmzasını attığı yerde nelere kabul ediyor onlara bakacak. Ona göre atacak. Yapamayacaksa yapmayacak. Altından kalkamayacağı sözü vermeyecek. Taahhütte bulunmayacak. Yapabileceği şeyleri söyleyecek. Ya yoksa vebal olur, yoksa Allah bunun hesabını sorar. Ve avfu bil ahd, ahdi yerine getirin. İnnel ahde kâne mes'ûlâ, muhakkak ki ahit sual olunacak. O ahdi yerine getirip getirmediğimiz sual olunacak. Allah bu hususta yardımcımız olsun. Evet, hata ve kusurumuzu bağışlasın. Bu konu biraz daha geniş ama ortam müsait değil. Bugünlük burada ahde vefa konusunu bitiriyoruz. Allah kısmet ederse Bir haftaya, bir sonraki haftaya ölmezsek emanet konusuyla ilgili yeni bir sohbetimize başlayacağız. Rabbim cümlemizin ve cümle ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı olsun. İçimizdeki fitne ve fesatları def eylesin. Birlik, beraberlik ihsan eylesin. Salihlerimizin sayısını artırsın. Salih olmayanlarımıza tövbe-i nasuh ile tövbe etmelerini nasip eylesin. Ayağımızı kaydırmasın, şeytan-ı laine uydurmasın, nefsi emmarenin peşinde koşturmasın. Bizi içi dışı, zahir, batın bir olan sadık mümin Müslüman kullarından olmamızı nasip eylesin. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü şehadetiyle son nefeste şu fani dünyadan baki aleme ve baki olan zat-ı ilahiye iman ile göçme şerefini bizlere lütfeylesin. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.